Merhaba, benim adım Gülzade KARATAŞ. Benim projem Akıllı Bileklik. Ben Akıllı Bileklik projem için bir poster sunumu hazırladım. Önce onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Projem Akıllı Bileklik. Peki bu akıllı bileklik neler yapabiliyor? Kalp hızınızı ölçebiliyor. Şurada gördüğümüz gibi. Bunu bir şema olarak nitelendirdim. Sıcaklığınızı ölçebiliyor, adımlarınızı sayabiliyor ve bunu Bluetooth üzerinden mobil bir uygulamadan takip edebiliyorsunuz. Ayrıca bilekliğinize bir OLED ekran ekledim ve bu ekrandan da verilerinizi takibini yapabiliyorsunuz. Bu projede Arduino, kalp nabız sensörü, adım sensörü ve sıcaklık sensörleri, kızılötesi sensörü kullanılmıştır. Devre şeması da burada şekilde görüldüğü gibidir ama ben bunları çok girmeden 2 dakika içinde hemen nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Devre şeması bu ve genel bir akış diyagramını göstermek istiyorum. Projeme genel bir akış diyagramı yaptım. Burada kişi koşuyor ya da aktivitesine başlıyor. Sensörler veri okumaya başlıyor. Veri okurken ekrana yazılıyor veriler ve Bluetooth ile mobil uygulamadan görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi hemen size bir videoyu göstermek istiyorum.
Bilekliğimin demo çekimi yapmaktayım. Daha önce test ettim ve 51 adım atmıştım. Sıcaklığım ve nabzım ölçülmüştü. Şimdi tekrar size göstermek amacıyla bir deneme daha yapacağım. Şimdi kolumuzu hareket ettiriyoruz. Hızlı olsak da adımlarımızı ölçebiliyoruz. Şimdi adımımızın güncellenmesini bekliyoruz. Ekran belli saniye aralıklarıyla güncelleniyor. Evet, 58 oldu. Sıcaklığımız 31.4. Sıcaklığımız bilekten olduğu için 36 değil, 28 ve 33 derecesi aralığında bir değer göstermesini bekliyoruz. Nabzımız da normal yetişkin insanlarda 60 ile 100 aralığında bir değer olması gerekiyor ve şu an çok normal. Bilekliğimiz nabzı şuradaki sensörden ölçmekte. Genel olarak her fonksiyon çalışır ve Bluetooth kontrolü vardır bilekliğimizin. Şöyle bir ekranda göstermemiz gerekirse burada bağlantıda gördüğümüz gibi değerlerimiz bu şekilde birbiriyle aynı.